Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik akşam yemeği hazırlayacağız. Tencerenin içerisinde patates köfte hazırlıyoruz. Tarife geçiyorum. Geniş bir kabın içerisine beş yüz gram orta yağlı kıymayı aldım. Bir tane kuru soğanı rendeleyip içerisine ilave ettim. Bir tane bütün yumurtayı ekliyorum. Bir çay bardağı galeta unu ekliyorum. Galeta unu yoksa ekmek kırıntıları da olur. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kekik. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberi ekleyip köftemizi güzelce yoğuruyorum. üç dört dakika köfteyi seri bir şekilde yoğurdum. Köfteye artık şekil veriyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıp elimle bu şekilde şekillendirdim. Şekillendirmiş olduğum köfteleri bir tepsinin içerisine diziyorum. Yemeğimizi hazırlayacağımız tenceremiz bu. beş adet küçük patatesin kabuğunu soydum ve tenceremin içerisine bu şekilde doğruyorum. Yapılışı oldukça kolay ve lezzetli bir tarif. Görsel olarak da farklı. Patatesleri doğradıktan sonra elimle tencerenin içerisine yaydım. Bir tane kuru soğanı da bu şekilde doğrayıp tencerenin içerisine yaydım. üç adet yeşil biberi içerisine doğruyorum. Eğer yeşil biberleriniz küçükse köftelerin arasına da dizebilirsiniz. Köfteleri bu şekilde tencerenin içerisine diziyorum. Köftelerin tamamını tencerenin içerisine dizdim ve açık kalan kısımlara dilimlemiş olduğum domatesleri diziyorum. Tencerenin ortasında kalan kısma da yarım domates kesip ekledim. Yemeğimiz için bir sos hazırlıyorum. Cezvenin içerisine bir tatlı kaşığı domates salçasını aldım. Çok az miktarda tuz ekleyip iki su bardağı sıcak suyu ekledim. Salça suyun içerisinde çözülünceye kadar karıştırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencerenin içerisine gezdirdim ve sosu da içerisine ekledim. Tencereyi ocağa aldım ve ara ara kontrol ederek pişirmeye devam ettim. Patatesler yumuşayıncaya kadar pişirdim. Yemeğinizin suyu azalırsa suyu ısıtıp üzerine ilave edebilirsiniz. Evet, yeniden yemeğimi kontrol ediyorum. Patatesler artık pişmiş. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve yemeğimi dinlendiriyorum. Yemek dinlendikten sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde servis ettim. Köfteleri tabağın kenarına çıkarıyorum ve patatesleri de diğer yanına çıkardım. Sosundan da üzerine gezdiriyorum.
İnanın çok lezzetli ve muhteşem bir görseli var. Bir de kesip köftenin iç kısmını birlikte görelim. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.